Ölüyü diriltme peşindeyiz. Bugün bilim ölüyü diriltme peşinde. Hatta İsa'yı oynama peşinde.
Ne demek o?
İlk defa bunu söylüyorum.
İsa'yı oynama.
Evet. İsa ne yaptı?
Göğe yükseldi.
Denizde yürüdü.
İnanılan o.
Denizde yürüdü. Bunun peşinde. Başka ne yaptı? Çamurdan kırlangıç yaptı. Yaptı mı? Yani bugün Hristiyan literatüründe var bu yani.
Ölüyü diriltti.
Ölüyü diriltti. Evet, onun peşinde. Peki ölüm var mı? Fizik olarak. Ne dedik? Başka bir boyuta geçmek. Ama biz bugünkü bilimsel beyin ölümü diyoruz değil mi? Beyin ölümü diye bir şey yok. Mesela insan...
Nasıl yok?
Yok. Beyin ölümü nasıl hesaplıyoruz?
Ama siz tıp olarak beyin ölümü olunca kabul ediyorsunuz.
Efendim, ben yarını konuşuyorum.
Ha, tamam.
Cansu Hanım, ben yarını konuşuyorum.
Tamam.
Bugünü unuttum. Bugün yok. Yarın var. Yarını yaşıyoruz. Bakın bugün beyin ölümünde ne yapıyoruz? İşte siliospinal refleksi, beyin sapı refleksleri var mı yok mu ona bakıyoruz. İşte anjiyo yapıyoruz. Beyne giden kan miktarı kesilmiştir falan. Yani beyne giden kan miktarı kesilmiştir. Beyin sapı refleksleri yoktur. Efendim söyleyeyim EEG, flat EEG dediğimiz düz EEG çiziyor. Doğru. İşte iki tane doktor, beyin cerrahı, nörolog falan, yoğun bakımcı işte diyor ki evet tamam beyin ölümü gerçekleşmiştir. Organ nakli falan filan. Doğru, güzel. Peki biz orada EEG'de neyi ölçüyoruz? Beyindeki nöronların elektriki aktivitelerini ölçüyoruz. Bak demin dedik ki nanometreden konuşurken dedik ki milimetrenin milyonda biridir dedik. Değil mi? Nanometre. Binde biri mikrometre, mikrometrenin binde biri nanometredir. Nanometre. Neydi? Milimetrenin milyonda biri. Peki biz onu bundan 500 sene önce nanometreyi biliyor muyduk? Nanogramı biliyor muyduk? Bilmiyorduk. Ya santimetreyi bilmiyorduk. Bunu bulan adamın da kafasını kestik. Bu da öyle bir şey yani. Ya bizim huyumuz böyle. Yani öldürüyoruz da. Bakın dünyanın hem kendi etrafından hem güneş etrafından döndüğünü söyleyen adamın 1600'de yaktık. Ulan bu adamın kanı yere düşmesin, yeri de kirletir dedik. Bruno'yu yaktık 1600'de. Hallacı Mansur'la yaptığımız gibi. Ya 1794 yılında bu metreyi, santimetreyi bulan adam, gram mram filan. Hatta yanmanın o şeysini, fizyopatolojisini bulan şeyin kafasını kestik. 1794'te Lavoisier'in kafasını kestik. Enteresan bir milletiz biz ya. Şimdi biz bugün neyi ölçüyoruz? Nöronların elektriki aktivitesini ölçüyoruz.
Tamam.
Frekanslarını. Ne kadardır? Mesela beyinde alfa var, beta var, teta var, delta var.
Gama.
Bir de çok fazla üzerinde durmadığımız gama, aferin. Ama gamayı fazla dillendirme, başına iş açarsın. Bak bunu da burada söylüyorum sana. Gama. Peki nedir gama?
Benimle uğraşmayın. Vallahi benim işim gücüm başımdan aşkın.
Bakın, Bakın,
Kimse uğraşmasın. Ben.
Delta'nın frekansı 0,5 ila 4 Hz'tir. Bizim bedenimizin bir frekansı vardır.
Tamam.
12 GHz. Dünyanın da frekansı var. Dünyada frekansı var. Onu da bozmaya çalışıyorlar şu anda. O da ayrı bir konu. Bedenimizin yaklaşık 12 GHz'lik bir frekansı var. Beynimizdeki nöronların delta dalgaları var. Delta'nın frekansı 0,5 ila 4 Hz'tir. Tıp öğrencileri de yazsın, doktorları da yazsın bu arada. <laughs> Söylüyoruz. Ders mahiyetinde bir anlamda. Sonra teta var. Teta'nın frekansı 0,5 ila 8 Hz'tir. Alfa var. Alfanınki 8 ila 12 Hz. Yani nedir o? Saniyedeki titreşim sayısıdır.
Tamam.
Hertz dedi mi? Saniye titreşim sayısı. Ondan sonra beta var. Beta'nın da 12 ile 30 Hz. Bir de gamma var. 30'un üzeri. Bunun üzerine çalışılıyor şu anda. Yani eğer bu gamma dalgalarını iyi öğrenirsek çok şey yapacağız. Onu da söyleyeyim. Yani biraz da bu iş secret'tir. Onu da söyleyeyim. Neyse. Şimdi biz neyi ölçüyoruz? EEG çekiyoruz hastada. Beyin ölümünde. Flat EEG diyor. Düz EEG. Elektroansefalografi. Düz çiziyor. İşte siliospinal refleks. Beyin sapından dönen refleksler alınmıyor.
Sıfır, evet.
Bir de beyne giden kan beyinden yukarı geçmiyor. Çünkü beyinde ödem oluşuyor. Beynin tabanında işte karotis ve vertebral arterleri sıkıştırıyor. Kan gitmiyor yukarıya. Tam beyin ölüyor.
Ne oluyor peki ölüm anında hocam? Bu EEG'den
Ama sonra diyorsun bana ki vakit bitti. Sonrasında diyeceksin bana ki süre bitti. Oraya girersek.
Yok, daha var. Bir saatimiz var.
Biliyorum bir saatim var ama daha anlatacağım var. Bunu daha dur.
Tamam.
Tamam, ölümü ondan ne olduğunu anlatacağım sana.
Tamam.
Şimdi biz neyi ölçüyoruz? Bu EEG'de bu dalgalarda bahsettik ya. İşte alfa, beta, delta, teta falan düz çiziyor. Peki biz bunları düne kadar ölçebiliyor muyduk? Ölçemiyorduk. Niye? Elimizde alet yoktu. Veya onu ölçecek aletimiz yoktu. Bakın bu Elon Musk'ın domuzlarda yaptığı işi biz 45 sene önce 45 sene önce biz kendi kliniğimizde Atatürk Üniversitesi Tıp Fakültesi Beyin Cerrahisi Kliniğinde bunu insanda yaptık. İnsanda düşünceyi, evet, elektrotlarla düşünceyi ölçtük, okuduk.
Yerleştirdik. Nasıl okudunuz?
Gireceğim oraya. Gireceğim. Bunu anlatayım çünkü bunu derken bilimin hızlı ilerlediğini anlatacağım size. Şimdi mesela o zaman veyahut da bundan 100 sene önce nanometre yok. Nanogram yok.
Nanovolt, mikrovolt yok. Öyle mi? Ölçtük. Peki orada bizim ölçtüğümüz düz EEG, yani alfa, beta, delta, teta dalgalarını bizim elektrotlarımızın, hatta şimdi tabii korteksten de ölçüyoruz. Elektrokortikografi de yapıyoruz. Oradaki ölçtüklerimiz ne? Ölçebildiklerimizdir. Ama sıkı dur. Son yapılan çalışmalarda beyin tam ölüm olduktan sonra bile, beyin ölümü kastetmiyorum. Beyin ölümü gerçek ölüm değil.
Hı hı.
Tam ölüm olduktan sonra bile beyin nöronları, beyin hücreleri 24 saat daha algılamaya devam ediyor. Yani frekanslarını ölçebiliyoruz.
Yani olan bitenin de farkında.
Önemli bir şey. Evet, farkında. Evet, farkında. Yine bir isim veriyorum.
Öldüğü dahil.
Evet, Eben Alexander'ın yazdığı bir kitap vardır. Açsın okusunlar, benim arkadaşımdır. Beyin cerrahıdır. Eben Alexander beyin cerrahı Amerika'da. Benim arkadaşım, Congress of Neurological Surgeons'tan tanıştığım bir arkadaşımdır. Beyin cerrahı. O beyin ölümü gerçekleşmişti. Hayatını yazdı. Eben Alexander'ın, Doktor Eben Alexander beyin cerrahı. O onu yazdı. Onları bütün algılarını. Neyse bunu bulursun sen. Kitabı da vardır Kanıt diye. Neyse biz burada bizim girdap kitapları burada anlatırken şimdi kanıtı sokmayalım araya.
Bakacağım. Evet, evet.
Kanıt diye bir kitap vardır. Eben Alexander. Ama hemen bak oradan istersen görürsün. Eben Alexander Kanıt beyaz bir kitaptır.
Evet.
Üzerinde kelebek resmi vardır. Beyaz bir kitaptır.
Proof of Heaven.
Bakayım, göster bakayım bana.
Proof of Heaven?
Eben Alexander mı?
Evet, bence bestseller olmuş.
Tamam. Türkçe Kanıt diye yazsana. Evet. Bestseller Kanıt diye yaz yukarısından Türkçesi var. Kanıt diye yaz.
Tamam, bir dakika göstereceğim. Kanıt.
Heh. Göster. Beyaz.
Bir kanıt, bir beyin cerrahının öbür dünya yolculuğu.
Ha, göster.
Tamam işte hocam, İngilizcesi şeymiş.
Beyaz. Hayır tamam da Türkçesinden bahsediyorum. Bakayım göremedim. Anladım da Türkçesine kanıt diye yazarsan Türkçesi de var diyorum.
Ha tamam, bakayım.
Ben onu söylüyorum. Türkçesi de var diyorum.
Ha buldum. Aynısı. Bir beyin cerrahının kabul et.
Söyledikse de hala ben, yani bana inanmıyor musun? Kalkıp orada internetten.
Hocam yok, inanmıyor değilim. Orijinal PDF'i vardı da o yüzden.
Ya internet yanlış. Bak söylüyorum ben. Yani internete inanıyorsun, bana inanmıyorsun.
Aa, estağfurullah, size inan.
Bana inanmaz. Bak söylüyorum işte kanıt işte üzerinde kelebek resmi var. Söylüyorum. Muttalip Bey kızacak şimdi niye gösterdin onu diye. Bu işte.
Başka yayın evinin kitabı galiba. Neyse.
Neyse söyleme onu.
Tamam.
Neyse artık olsun.
Önemli değil yani. Sonuçta biz burada bilgi vermek için kullanıyoruz ama
Şaka, espri yapıyor canım burada. Ama orada yazdı adam.
zaten PDF'i de var internette.
Bakın. Orada adam yazmış.
Ben bunu alayım ya.
Yani orada yazmış. Yani nasıl ne gördüğü işte tünelin ucunda ışık görüyoruz falan diyorlar ya. Ve bu adam şu anda yaşıyor, döndü. Yani döndü adam, iyileşti.
O ne görmüş?
Orada yazıyor. İşte ışığı gördü. Hatta ölmüş kız kardeşiyle, babasıyla filan görüştüğünü yazıyor orada. Ben tanıyorum adamı canım. Ya ben Alexander'ı. Beyin cerrahı. Congress of Neurological Surgeons'ın, CNS'in üyesidir aynı zamanda.
Peki şey hocam
Yani nereden geldik buraya? Yani biz o frekansları daha küçük miktarını ölçebilirsek zaten bu Alamo'da fizik laboratuvarında yapılan çalışmalarda o bitkilerin kendi aralarındaki haberleşmelerini böyle bulduk. Ölçebiliyorsak, bakın dedim ki 45 sene önce beyindeki elektrotlarla beraber biz yaptık onu Atatürk Üniversitesi'nde. Onu yaptık. Ama o zamanki elektrotlarımız çok kabaydı, yoktu o zaman. Hatta o zaman MR, tomografi falan, DSA, dijital subtraction anjiyografi yok. Ama ne yaptık? Biz o imkanlarımızla yaptık ve frekansları kaydettik. Hatta kaydımızı yapan da beraber Nobel, daha sonra beraber TÜBİTAK ödülü almıştık, beraber almıştık. 1990'da ben almıştım. Profesör Doktor Üner Tan rahmetli oldu. Evet sene.